Merhabalar, Öğretech kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda bir tablo nasıl biçimlendirilir onu göreceğiz. Benim elimde bu tip veriler var. İlk olarak üstteki satırımda benim başlıklarım yer alıyor. Onları hemen biraz daha koyu yapmak istiyorum ve ortalıyorum. Daha sonra burada kitap isimlerim var. Kitap isimlerime baktığımda bazılarının gözükmediğini fark ediyorum. Bunun için sütunumun genişliğini ayarlamam gerekiyor. A sütununun genişliğini ayarlamam gerekiyor. Sol basılı tutup genişlettiğimde aşağı doğru indiğimde bazılarının yine tam gözükmediğini fark ediyorum. Bu tip durumda çift tıklayarak bu şekilde sütunlarımı tam sığdırmış oluyor. Aynı şeyi B, C kısmına da yapabiliriz. Tek tek yapmak yerine ikisini seçip çift tıklarsak her ikisini de tam sığdıracak şekilde yapar. Başka bir çözümü ise seçtikten sonra sütunu yeniden boyutlandır seçeneği var. Varsayılan olarak yüz yazmış ve burada piksel olarak girin demiş. Şu an benim sütunumun genişliği yüz seksen dört pikselmiş. Verilere uydur derseniz az önce yaptığım işlemin aynısını yapacak. Sanki çift tıklamış gibi tam sığdırmış olacak. Aynı şekilde satırlarımızın da boyutlandırması çift tıklayarak yapılabilir. Sağ tıklayıp satırı yeniden boyutlandır şeklinde yine pikselle gösterilebilir. Ben bunu elli yapıyorum. Tamam diyorum. Bakın elli piksel genişliğinde yaptı. Hayır, böyle istemiyorum. Verilerime tam uygun şekilde yüksekliği belirlensin diyorum. Tamam diyorum. Bu şekilde belirlenmiş oluyor. Peki satır veya sütun nasıl ekleniyor? Ona bakalım. Kitap adı, yazar adı, B ve C'nin arasına bir de editör ismini yazmak istiyorum. Bunu nasıl yapabilirim? C sütununa tıklıyorum, sağ tıklıyorum, sola bir ekle diyorum. Editör adı yazdım. Fakat ben her sağ tıkladığımda satır ekleyip bir tane eklemiş olacak. Peki ben birden fazla sütun eklemek istersem nasıl yapacağım? Örneğin e, buraya üç tane sütun eklemek istiyorum. İlk olarak kaç adet sütun ekleyeceksem o kadar adet sütunu seçiyorum. Daha sonra sağ tıklayıp sola ya da sağa, artık hangi tarafa eklemek istiyorsanız sütun ekleyebilirsiniz. Ben hemen ekliyorum. Bakın D, E, F.
Peki ben bu üç sütunun genişliklerinin de aynı olmasını istiyorum. Üçü seçiliyken birini daraltıyorum veya birini genişletiyorum. Üçü de aynı şekilde boyutlandırılmış oluyor. Bu sütunda olduğu gibi satırda da geçerli. E-tablolarda istediğim sütunu nasıl kolaylıkla taşıyabilirim? Örneğin ben böyle bir sütun yaptım fakat bu editör adının yayın evinin solunda olmasını istiyorum ve burada bir sürü verimin olduğunu da düşünebilirsiniz. Seçiyorum. Bakın kavrama el işareti çıkıyor. Sol basılı tutup G sütunumun yanına bırakıyorum. Otomatik olarak geçiyor. Veya yayın evini C sütunun olduğu yere taşımak istiyorum. Bir kez tıklıyorum. Kavrama işaretim çıktıktan sonra sol basılı tutarak sürükleyip bıraktım. Aynı şey satırlar için de geçerli. Satırımı seçiyorum. Bakın kavrama işareti çıktı. Sol basılı tutup en üst satıra getiriyorum. Aynı şekilde seçili olduğu için tüm içindeki veriler de aynı şekilde taşınmış oluyor. Benim burada dört tane sütunum var. Onun üzerinde işlemler yapalım. dört tane sütunumu seçiyorum. Sağ tıklıyorum. D ve G arasındaki sütunları sil dersem bu dört sütunu da siler. Temizle dersem diyebiliriz. İçindeki verileri silecektir. Zaten D, E, F, G'de bir veri yok. Sadece G'nin e, ikinci satırında bir verim var. D G arasındaki sütunları temizle diyorum. Buradaki editör ismi yazısı da gitmiş oluyor. Tekrar seçilirken sağ tıklıyorum. D G arasındaki sütunları gizle var. Bu seçenekte ise seçili olan sütunları gizlemiş oldu. Gizlediği yerde de sağa ve sola doğru küçük oklar var. Bunlarla isterseniz açabilirsiniz tıkladığınızda. Tekrar kapatmak için zaten seçili. Tekrar sütunları gizle diyebilirsiniz. Ben tekrar açmak istiyorum. Yine seçiliyken sağ tıklıyorum. Gruplandır diyorum. D, G arasındaki sütunları gruplandır dedim. Yukarıda bir çizgi çıktı. Aslında bu bana kolaylık sağlıyor. Bir veriyi incelerken kalabalığı alıyor. İstediğimde de bu artıya tıklayarak oradaki veri bloğunu açmış oluyorum. Örneğin bir çalışma yapıyorum. Yazar adı ve yayın evi geçerli. Bundan sonrasında ben gruplandırırsam, hemen grubu iptal edeyim. Bundan sonrasında gruplandırırsam, örneğin sadece fiyat türü kısmı bana lazım değil şu an. Hemen gruplayayım. Gruplandırıyorum. Alt taraftan da kapatıyorum. Kitap adı, yazar, yayın evi, fiyat ve satış miktarı kaldı. Ama buradan gruptan istediğim bir bilgi varsa hemen açıp kontrol edebilirim.
Geldik Excel'de çok çok işe yarayan bir özelliğe. Ee, bazı zaman tablolar o kadar uzun oluyor ki hem dikeyde hem yatayda. Bazı zaman böyle aşağı indiğimde o başlık kısmını göremiyorum ve neyin hangi bilgiye sahip olduğunu anlayamıyorum. Mesela burada e, açık ve net bir şekilde belli ama bu sayı neyi ifade ediyor, bu sayı neyi ifade ediyor anlayamıyorum. O yüzden dondurma seçeneği var görünümde. E, burada bir veya iki satırı, geçerli olan satırı gibi seçenekleri var. Hemen ben şöyle seçiyorum. Görünüm diyorum. Dondur diyorum. Artık birinci satırım sabit kalacak. Aşağıya doğru indiğimde orasını her zaman okuyabileceğim. Sadece satır için değil, sütun için de geçerli olabiliyor. Hemen görünümden iptal etmek için tekrar görünümden hiçbir satır derseniz iptal etmiş olur. Bakın üst taraf gitmiş oldu. Bazı zaman öyle tablolarımız oluyor ki tablo birinci satırdan başlamıyor. İlk üç satırda mesela e, tablo hakkında bilgiler var. Dördüncü satırdan itibaren tablo başlamış oluyor verilerim. O zaman da ben e, üçüncü satırı seçiyorum. Görünümden diyorum ki geçerli satır üç. Şu an üç seçili olduğu için bu şekilde gösteriyor. dördü seçseydim dört olacaktı. Şuradaki kalın grilik dondurduğunun işareti aslında. Bazı zaman da tabloların özelliğine göre hem buradaki hem de buradaki alanın sabit kalmasını istiyorum. Onu nasıl yapacağım? Görünümden sütunu seçiyorum. Artık e, ilk sütundan bahsettiğim için ben birinci sütunu diyorum.
Bu ve daha fazla bilgi için kanalımıza abone olmayı ve bizi takip etmeyi unutmayın.
Bakın otomatik olarak şöyle artı şeklinde çıkarttı. Sabit olan kısım hem burası hem de ilk üç satır.